Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ara vermeden tam gaz devam ediyoruz. Sesimde birazcık kopukluk varsa, yani gidiklik varsa kusura bakmayın. Bugün Balina ile Fransa ve İngiltere maçını oynayacağız. Hoş geldin kral.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şükür toparlanmaya çalışıyor. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
<clears throat> Biliyorsunuz ki dostlar, çeyrek final maçlarında Fransa ile İngiltere karşılaştılar. Biz de onun bir simülasyonu gibi bir şey yapacağız. Sen de iki kişi full galiba. Sol bekte Phillips oynuyor. Vay.
Ha,
Değişik. Değişik bir şey. Ve başlayalım bakalım.
evet. Bu maç sıkıntı olacak.
Bu maç sıfır sıkıntı. Bakalım hangi kadro kazanacak? Beraberlikle mi bitecek yoksa bir kazanan çıkacak mı? Penaltılar açık değil çünkü. Bakacağız, göreceğiz.
Penaltı. Yenildim zaten. Geçen moralim bozuldu.
Vartolu Spor vs Türkiye'de de ama ben yine Fransa'yı seçtim zaten, orada sıkıntı yok. Ve ortada Giroud var. Orta kafa çalışabiliriz biraz kendisiyle. Maç başladı.
Ne? Geçme. Ana benim.
Karim Benzema geldi.
Philips.
Karim Benzema. Karim ortayı gönderdi. Maguire vurdu kafayı. Griezmann. Griezmann. Lan içeri girdim o kadar Griezmann. Vursana topa ya.
Tehlikeli.
Tehlikeli bir atak. Yine her zamanki gibi defans boş. Phil Foden 1-0.
1-0.
Yine her zamanki gibi boş bir takım.
Hızlı atak.
Yine her zamanki gibi top ağlarımızda.
Kontra atakta. Telefon çık.
Mbappe sen ne yapıyorsun?
Mbappe bile topa yetişemiyorsa.
Ben daha ne diyeyim? Mbappe yetişemiyorsa.
Şöyle geç. Allah cezanı versin.
Olivier Giroud. Kaleci çıkıştı. Karışır. Karışır.
Lan nereye gittin?
Kunde. Kunde.
Gol yemedim.
Kunde'den kaleye. Dışarıya gidiyor. Kunde'nin şutu.
6. dakikada.
Kylian Mbappe. Ah Rice senin ben.
Bir anda sesin gitti. Şimdi geldi.
Griezmann. Pavard.
Ya alın şu topu. Ana Philips lan.
Ben ya ne yapıyorum Benzema lan?
Bu da Philips. Bu da.
Griezmann aldı. Griezmann'dan Giroud'a. Giroud'dan Benzema'ya. Karim.
Abi.
Karim.
Benzema yetişemiyorsun.
Verimsi Foden. Sen de bokunu çıkarma. Kurban olayım ya. Karim Benzema gördü Olivier Giroud. Sen de içeri girmiyorsun, bir şey yapmıyorsun be Giroud.
Döndüm. Bellingham. Harry Kane. Mount. Bırak Foden.
Gene tehlikeli yakalandık ya. Bıktık lan şöyle şeylerden.
Ah, girmedi.
Mbappe, Nkunku, Olivier Giroud, Karim. Lan.
Benzema'ya gitti lan yine top. Lan Phillips. Al Phillips vur. Heh.
Hasbinallah, hasbinallah. Şuna bak ya. Griezmann niye top kesiyorsun lan?
Lan ne oldu? Ortasından mı geçti top benim gibi? Hadi gönder de istersen artık ya. Ne bekliyor? Oo, Goat topu kesti. <laughs> La ver şu topu.
Allah'ım. Top hiç Giroud'ya gelmiyor.
Çıkamıyoruz. Durmadan top kaybediyoruz.
Habire top kayıpları. Nkunku. Şimdi Mbappe.
Ha.
Olivier Giroud. Oğlum bir koş be.
Burada Foden. Philip.
Ya oradan hadi oradan ya.
Azmış. Evet.
Ya oğlum ne oluyor?
O zaman
O da girmez.
aa. Tamam.
Bir bak ya. Şöyle. Hugo Lloris. Lloris.
İşte.
Oyunun en iyi kafacısı Giroud'ya bak lan. Maguire'dan top alamıyor ya.
Buradan Foden. Lan. Buradan Foden.
Koundé iyi yetiştin lan.
Bunda var ya. Bitirdim bizi.
Allah Allah Allah. Lan bir git.
Aa, oha Maguire kaç top kesti?
Ben onu da keseceğim şimdi.
Sterling. Şey. Foden. Ya Foden bir topa da vur ya.
Ne dedim ben onu da keseceğim demedim mi?
Aha Mount. Hadi kontrataktan bir gol daha. Lan Foden ne yapıyor?
Esas.
Ya ev sahibiyiz diye de arkadaş 1-0 1-0 1-0 bu ne be? Millete kaybediyorsun, 1-0 kaybediyorsun.
Bellingham. Yok tıkandı maç gitmiyor.
Benzema'dan harika pas. Giroud'dan da Benzema'ya harika pas. Benzema gitti. Karim. Karim. Var mıydı senin ayak dışın? Lan vur geri zekalı.
<laughs> Bitiş yetişti.
Allah'ım ya.
Hadi Sterling al. Sterling. Sen hızlısın Sterling. Koş. Allah cezanı Sterling.
Allah'ın cezası Mbappe. Topu bekliyor ya. Bekliyor ya. Öküz bir koş lan.
Ya.
Olivier Giroud. Ya bir vurun lan şu topa. Fransızlar ya. Toplara Fransızsınız var ya. Fransızlar var ya, alayınızı gömerim buraya. Aldı. Giroud gol. Affetmem.
Abi bende maç gitti. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Hadi tamam geldi geri. Geldi geri geldi.
Tamam, Giroud 1-1.
Dur.
Olivier Giroud. Ya çal şu udunu be Giroud.
Bir takım taktiğine gidelim.
Ya Benzema bir işe yaramadı ya. Bütün ataklarımı öldürdüm Benzema. Defol lan. <clears throat> Şöyle bir şey deneyelim. Ulan forvete de Gomis'i mi alsam? Ne yapsam?
Geldi. Maç soğuk geçti.
Şimdi ısınacağız.
Ya ama
Şimdi ısınacağız. Giroud. Kimden medet umuyorum ki ya?
Hadi Harry Kane bırak şu topu. Aha bıraktım. Mason Mount. Koş. Orta. Nasıl orta? Adam orta açmadı. Oy Maguire reis.
Mbappe. Pasını da, aldığın topunu da.
<laughs> Lan nereye attın topu? Lan iş yok iş. O geçmez. Maguire kral. <laughs> Ya yuh yeter ama artık. Ah, bu site.
Boss fight, boss fight. Boss fight.
Gol olmuyor bir türlü.
Pavard vur kafayı. Makalele. Şöyle Nkunku. Oğlum mükemmel gördük ama onlar nasıl bir paslar? Onlar ne? Anne bize niye almıyorsunuz? Bize niye yok?
Geç artık. Şuradan geçemedik ki.
Ne maguriymiş be arkadaş ya.
Artık ilk 11. <laughs> Lan. At lan Sterling. Bir şey de becermiyor.
Hadi Griezmann.
Lan ya.
Antoine. Antoine konuş benimle. Konuş benimle. Git Griezmann.
Maguire.
Git Griezmann. Git koçum. Vursana ya. Kimse vurmuyor şu toplara ya.
Maguire
Vallahi kimse vurmuyor ya. Ben boruya vuracağım, o olacak.
Ya oha.
Ne oldu lan orada?
Nasıl bir
Hadi Embo. Embo yetiş lan. Yetiş yetiş yetiş.
İstemez, istemez.
Yetişemezsin ki sen.
Çok garip.
Yetişemezsin ki sen. Uçamazsın Tombiş.
Ben saldım zaten artık. Hayır. Bir an geliyorsun sandım. Koş Arnold koş. Ne koş Arnold?
Nkunku. Hadi Embo. Ah Maguire senin.
Maguire.
Hayret bir şey ya. Bir maçta kim devleşiyorsa ondan geçilmez abicim. Mesela Harry Maguire. Orta kafa gol. Hayır istemiyorum ya.
Ya ne yapıyorsun? Maguire nereye gidiyorsun? Maguire demişim, dilime takıldı adam. Ya o maç böyle bitemez. Hayır.
Giroud koş lan. Giroud.
Lan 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 lan.
Embo.
Ya yediğimiz gole bak ya. Of.
Ya bir tane de bize tak ya, bıktık.
Harry Kane ne işi? Ne işi var o kadar?
Hayır lan Lucas Hernandez, öyle bir şey yok.
Aha.
Hah.
Ya Hernandez.
Lloris! Allah sen cezanı versin. <laughs>
Ya Allah versin Harry Kane, Allah cezanı versin. Boş kale.
Allah ne oluyor? Ay. Ay.
Harry Kane boş kale.
Allah'ım.
Neler oluyor?
Maçın kırılma anı.
Yeter ama. Yeter Harry Kane, yapma. Yapma Harry Kane.
Kunde koş, yetişirsin sen ya. Full de değilsin ama sen yetişirsin.
Lan. Ya Pek
Allah'ım Olivier Giroud. Olivier Giroud. Oh güzel gitti.
nasıl bir maç ya? Harry Kane eşek ya. Ben ne yapayım?
Eşek kane. Eşek kane.
Ya boş kale nasıl kaçırdın?
Vurgo. Ara bara bure. Bure. Bure.
Volkan bek oynatıyoruz.
Hayır lan.
Hadi hadi Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane.
Çok güzel.
Bu maç bir alacağız. <laughs> Lan.
Sövme anama sövme. Ya nereye attın Mbappe gibi senin var ya.
Harry Kane koş. Harry Kane. Harry Kane koş, ortanı aç. Ya Harry Kane bacım. Bırakmayın orada. Maguire. Lan ne oluyor? Maguire ana. Oyun top. Ana Maguire'e bak.
Ya Mbappe senin.
Ne yaptı?
Ya vallahi sıkıldım bu Mbappe'den ha. Bıktım ya.
Bıktık.
O nasıl pas lan? Allah'ım Giroud ölmüş. Giroud ölmüş Giroud.
Bize değiştirecek adam da yok. Yedeklerde hep bir şeyler var.
Evet yedeklere gidiyoruz. Bıktım lan şu Mbappe'den. Bıktım lan bu evin eksiğinden. Ya ne Mbappe'ymişsin arkadaş ya.
Benim yedeklerde Cenk Tosun, Umut Bozok, Arda Güler falan var. Hep Türkiye'de var. Ya yok.
Hadi bakayım. Lan 4 GB yer kaldı inşallah tutar ha.
Bak burada nereye gidiyorsun?
Nereye gitti lan o top? Hop.
Lan ne yapıyorsun?
Hop.
Son yetiş. Tam Bellingham. Ay Bellingham Allah cezanı versin. Ulan takımda tek full adam galiba sensin. İki tane mi var ne? Sen bir bok yapmıyor. Harry Kane. Harry Kane döndü. Ya Arnold. Ay Foden. Arnold demiş. Ya yok ya bitmişiz biz ya.
Ya oğlum.
No.
Gomis niye bıraktın lan topu orada Gomis?
Maguire koç iş. Ya nereye vuruyorsun ya? Harry Kane yapma şunu ya. Hepsinin şeklinden yeniliyoruz şu an.
Bafe. Bafe. Bafe.
Ya
Lan niye pas attım ben orada ya? <clears throat> Makalele. Guendouzi.
yapmayın.
Bafe.
Son dakika yemeyelim. Son dakika yemeyelim diyorum. Adamlar topu gidip Buffett'in Gomis'in önüne atıyorlar.
89.
Burası.
dakikalar.
Burada yemeyeceğiz inşallah.
Koltuğdan gol yemeyelim de başka bir şey istemem. Şöyle Nkunku.
Hinkop açamaz. Lan hayır Pavard vurma. Vurma. Vurma Guendouzi yetiş. Lan önüne bıraktı Guendouzi.
Allah! Devam devam devam. Evet, uzatmaya kalacağız gibi. Makalele. Şimdi Bafe.
Ya ya yeme.
Bafe'den Nkunku. Nkunku. En lan vursana. Vur ya. Ya vur eşek.
Öyle kolay pes etmek yok.
<clears throat> Allah'ım ya Rabbi ya, eşek sıpası.
Benim yedeklerde de kimse yok. Biz bittik ya.
Montaj. Bir bakayım lan şu Brezilya 2, Brezilya 3, Engin abi 2, Engin abi 1. Şu genç Messi'yi sil ya. Geri dönüşüm kutusu boşalt. Tamam. Tamam, bu alan yeter bize. Vallahi 200 GB'lık bilgisayar doldurduk ha.
Niye bu kadar soğuk geçti? Bilmiyorum.
Bu Lucas Hernandez iyice sapıttı. Lan.
Abi senin kaleci şovmuş.
Efendim?
4 tane kurtarış kalmış.
4 kurtarış mı?
Benim hiç kurtarış yok.
Evet, sol beke Presnel Kimpembe'yi çektik. Bakalım ne yapacak. Kim?
Benim sol bekim müthiş. <laughs>
Bafe Gomis, Dukomeni, Makalele, Dukomeni, Antoine Griezmann.
Müthiş.
Süper bir sıçrayış. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir soçuş. Mükemmel bir sıçış. Mükemmel bir gol.
Ya Gomis'in şu nasıl vurdu Gomis onu ya? Allah aşkına ya.
Gomis direktle asist yaptı. Gomis direkten asist yaptı.
Ya. Çok saçmaydı.
Çok mükemmel bir sıyrılış.
Burada.
Çok mükemmel bir Sterling. Çok mükemmel bir Phillips. Phillips. Pırlanta kadar mükemmel.
Bir orta açıyorum Allah aşkına. Ya ne yapıyorsun Bellingham? Allah cezanı versin.
Bafe. Lan Bafe. Karıştırırsın sen orayı da. Karabacak.
Nereye gidiyorsun?
Lan Griezmann niye bıraktın o topu sen ya? Guendouzi. Şuradan bir çıkalım.
Ya Maguire'a indir. Lan nereye gönderiyorsun topu sen? Allah Allah.
Sol beki adam Phillips'e savunuyor ya. Ana bir tutaydım onu var ya.
<laughs> Eşek gibi. <laughs>
Anam.
Nereye gitti? Top nereye gitti?
Ulan. Bafe Gomis.
Arnold.
Lan yedik sandım ha. Bu da küçük zaten vurdu. Böyle bir şey yok. Hadi koş Foden.
Hadi Kimpembe.
Foden koş.
Kimpembe yetişirsin sen. Kimpembe.
Koş. Lan orta açmadı. Eşşoğlu eşek orta açmadı.
Kundozi. Kopma kopma kopma. Benim kalemin önünde şöyle şeyler yaşanmasın lütfen. At şöyle.
Bak.
Presnel Nkunku. Presnel Nkunku dedik lan adama.
Lan.
Bafe.
Ya. Bitti.
Evet, uzatmaların ilk yarısında öndeyiz. Bafetimbi Gomis direğe çarptırarak asist yaptı. Gerçekten muazzam.
Yanlışlıkla. Tam yanlışlıkla yaptı ya. Komisyon.
Dizilişi değiştir. Şöyle bir şey geçeceğim. Şöyle bir şey yapsak.
Cenk Tosun alıyor.
Ulan Griezmann'ın yerine alacağım adam var mı benim ya?
Arda Güler alıyorum.
Griezmann'ın yerine alacağım adam yok. Vah. Griezmann ölmüş bitmiş.
Arda Güler aldım. Neyse.
Arda Güler girmiş. Oy. Tukumenis. Severiz. Bafe Gomis. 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 Ah be karabacağına.
Bak ben de kaçtım.
Karabacağına.
3 alıyor. Arda.
Tukumeni.
Ya.
Antoine. Tukumeni. Lan Gomis.
Gözüm
Gomis. Niye durdun Gomis ya?
Arda Güler.
Ben gülmem.
Burada bıraktım.
Kunde.
Lan eşek gibi niye böyle duruyorsun öyle?
Ya Kunduz ahıram giriyor. O nasıl pas ya?
Bomboş. Bomboş. Ya eşek vur ya. Ya bizim takım o.
Bomboş Bafe Gomis. Griezmann. Bafe Gomis. Lan aşağıyı görseydim keşke. Ben niye tekrar Griezmann'ı attım? Griezmann aldı. Griezmann. Makalele. Şimdi Bafe Gomis'in önüne. Karışır. Ah be. Orada var ya. Benim oyuncuya geçseydi. Zımba gibi yapıştıracaktık da olmadı. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kimpembe. Kimpembe kapat. Kimpembe. Kimpembe. Pepe. Pepe.
Abi içeride kimse niye yok ya? Harry Kane nerede? Ne yapıyor bu adam ya?
Korner. Allah'ım köşe vuruşu.
O nerede?
Phil Foden. Phil Foden orta. Gomis karşıladı. Dönen top Alexander Arnold. Yok öyle bir şey be. Offside. Ya offside, offside.
Müthiş bak.
Yok böyle bir şey ha.
Çok güzel vurdu. Abi Foden galiba. Güzel bir orta açtı yanlışlıkla. Ah, Harry Kane nasıl vuramazsın Harry Kane? Bizi batırdı bu adam.
Bizi bitirdin be. Ulan 1 GB alan kaldı. Hay Allah kahretmesin.
Tamam bak. Geliyor.
Tukomeni kapatırsın.
Geliyor. Oğlum Harry Kane vur artık yeter, vur artık bu adam vur ya. Ya vur abi, sende kafa var ya. Ya Arnold
Tukomeni güzel aldın. Güzel aldın.
satılmış.
Gör Antoine Griezmann. Konuş benimle Griezmann. Oha Stones ne yaptın lan orada? Taciz ettin bildiğin adamı ve maçı kazandık. Maçı Buffy Gomis'in sayesinde kazandık abicim.
Yuh ya.
Yanlışlıkla asist yapan adam olarak tarihe geçiyorsun Buffy Gomis.
Harry Kane sattı maçı. Şuna bak, Beşiktaş taşı var. Harry Kane sattı ya.
Ben çok kötü oynayarak almışım ama maçı. Helal. Evet dostlar. Fransa İngiltere maçı size gerçekten ne olur? Yorumlara yazın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.